Günaydın, günaydın. Şu çamaşırlarımı toplayayım da güneşte kalmasın. Çok şükür birazcık esiyor ama belki teras diye esiyor olabilir. Önce şu beylerin şortunu toplayayım. Dün çamaşır gecesiydi ve çok şükür her şeyi astım, yıkadım.
Evet.
Ha?
Benim dükkanı gidip temizleyek.
Efendim?
Bana yardım etsene.
Ne için?
Dükkan için.
Tövbe yarabbim.
Ne oluyor ya? İnsanlık öldü mü?
İnsanlık ölmedi ne için yardım edeceğimi anlamadım. Gene ne oldu? Ama hep ıslak, niye öyle? Anlamadım. Gece nem mi vardı acaba? Çamaşırlar nemli vallahi. Selam demişler. İşe çıkıyoruz saat 9.30. Aslında 10'da gidiyordum. Ben niye 9.30'da çıkmaya başladım onu da anlamış değilim. Müşteri de hiç olmuyor. Hiç kimse yok. Ne için sana yardımcı olmamı istiyorsun?
Dükkanı temizlemek.
Dükkanı temizlemek için mi? Sen gel de benim dükkanı açmaya yardım et.
Hı?
Öylece mi bıraktın sabah gece?
Ne?
Öylece mi bıraktın gece dükkanı?
Ne iki hafta önce ben sana yardım edeyim.
Yok canım, sağ ol.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim aşkım. Aras uyuyor. Çamaşırları öylece bıraktım çünkü rutubet var. Nemli, ıslak. Sela veriliyor. Bugün cuma, hayırlı cumalar. Herkes kendi motoruyla gidecek. Bana diyor dükkana yardım et de diyor. Ben de sana açmaya yardım edeyim. Of. Benim sağ bacağım bugün çok feci ağrıyor. Varisim ağrıyor. Yanlış mı yattım yoksa damarım mı ağrıyor bilmiyorum. Hiç tadım yok. Şuraya 27 plaka şey çekmiş ama demek ki kiracı gelmiş olabilir. Araba kimin? 27 plaka.
Güzel.
Ha, kiracı olsun da ama başka bir şey olmaz. Misafir falan ağırlayacak durumda değiliz. Annem dün kasap alışverişini sabahtan yap dedi. Gece kardeşimi göndermiş ama kasapta kıyma makinesi yeni kuzu çevirdim abi, danayı alamam şimdi, yarın sabah gelin demiş. O yüzden annem bana yazdı, kızım sabahtan kasaba uğra eti al. Yusuf da dedi ki hiç motorla uğraşma, ben seni götüreyim dedi. Ben de görümcemin oraya, restorantın oraya bıraktım şeyi. Heh.
Bindim. O adam ne geziyor aşkım restoranda?
Numara arıyor.
Ha, anladım. Motoru bıraktım buraya. Gidiyorum. Dönürken zaten buradan hemen yol üstünden alıp geçeceğim dükkanı açmaya. Yavaş aşkım. Of. Feci bir sıcak var. Yine arkada ne düştü acaba? Bu annemin <laughs> poşetliği sürekli düşüyor. Çift taraflı bant yapıştı ama yine de tutmuyor. Komşumuz Mehmet abi geldi. Kahve yaptım ona. Ona yapmışken kendime de yaptım bir tane küçük. Temiz bulaşıkları yerleştirdim. Dükkanı açtım. Şimdi yumurta koydum. Burada yumurta haşlanıyor. Burada yumurta haşlanıyor 2 tane. Orada kahvaltılık bir şeyler hazırladım. Çayı şimdi demledim. Altına su çektim. Biraz demlensin. Demini alsın. Ondan sonra şey yapacağım. Yusuf'u çağıracağım. Kahvaltımızı yapalım. Yumurta da haşlansın. Sabah sabah kahve güzel gidiyor. İnsanın gözü açılıyor. Gittik kıymamızı aldık geldik. Şöyle iki tane, iki paket bundan var. Birini de oraya koydum. 3 kilo 850 gram kadar aldık. Ondan sonra şu dolabı son zamanlarda dolap düzenlemeye ben ele almışken şurada kalıp peynirlerimiz vardı. Bu şeyin, Sütaş'ın beyaz kutu peyniri. Şöyle bir şey. Annem bunu metrodan almıştı. Son iki dilimi kalmıştı. Suyuyla beraber buraya geçirdim. Küçük kap daha pratik olur. Çünkü diğeri çok büyük yer kaplıyor. Büyük olduğu için. Bunu da yıkayacağım. Buna da artık herhalde annem bir şeylere değerlendirir. Kapaklı çünkü güzel sağlam. Tepsi alayım, kahvaltılıklarımı koyayım. Kahvaltı sosu. Siz beni oradan görmüyorsunuz tabii. Acuka, annemin yaptığı acukadan daha hiç denemedim. Tereyağı biraz bal yapacağım üstüne. Bu beyaz peynirden ben tadını sevmedim bu arada, yağsız. Domates, salatalık dilimledim birazcık. Zeytin ve yumurta olacak. Allah bereketini versin. Kahvemi de bitireyim, fincanımı yıkayayım. Sonra iç hazırlayacağım. Annemler de balık kızartmışlar da bana iki dilim balık bırakmış ama öğlene atıştırırım. Şimdi yiyemem. Kahvaltı yapacağım çünkü. Bir yerleri silme, süpürme işimiz kaldı. Kahvaltıdan sonra onu hemen yaparım. Ondan sonra da hemen mantı iç hazırlığına geçeceğim. Siz söyleyin adını.
Soğan soymam lazım, rendelemem lazım. Müzik niye durdu acaba? İnternet bazen donuyor. Makineye atmayacağım. Hemen elimde köpükleyeceğim. Size bardaki değişiklikleri göstereceğim de. Ben dün burada iki tepsi küçük mantı yaparken annem ben gitmeden önce şey yaptı. Barda yine biraz değişiklikler yaptı. Onları size göstereceğim. Yusuf'un herhalde müşterisi geldi. Yoksa kendi gelirdi çoktan. Kasaba gitmişken fırın, kasap hepsi aynı sırada olduğu için, aynı caddede olduğu için şey de aldık geldik, ekmek. Yusuf bir tane çikolatalı aldı, dayanamadı. Aslında sabah dedim ki Yusuf bak artık sürekli bu poğaça, simit hem sağlıklı değil, hem parana yazık, hem de yani çok kilo aldırıyor, yanları çıkıyor. Dedim gel sağlıklı kahvaltı yapalım, sabahları buraya gel yumurtayla bir şeyler bir şeyler. Tamam dedi, sabah evden çıkarken söz verdi. Tamam dedi, artık sağlıklı kahvaltı yapacağım dedi. Ondan sonra fırına gittik, çikolatalı şeyleri gördü, dayanamadı. Efendim abi? Siftah bir şey at abicim, önemli değil. Komşumuzu yolcu edeyim de. Yeter abi, teşekkür ederim. Kesene bereket, ayağına sağlık. Her zaman beklerim. Hadi sen ona selam söyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Tamam. Komşumuzu yolcu ettim. Şunun şeyi bitmiş. Bulaşık makinesinin, bulaşık deterjanı bitmiş sıvı. Onu doldurmam lazım. Bunları ters çevireyim bunu. Burada kurur zaten.
Arkadan da müzik açtım da. Bunlar da kardeşimin playlistleri. Böyle daha hareketli, daha böyle şey, yabancı. Pop. Masaları külüklerini dağıtayım. Yumurta pişmiş midir acaba? Bence pişmiştir ya. Bayağıdır çünkü şey oluyor. İçine tuz attığım için cezvenin kenarı böyle şey oluyor. Tuz buharlaşıyor. Ay bismillah. Şimdi Yusufcuğumu arayayım. Bir gelsin. Şu ocağı bir spreyleyeyim. Bekleteyim. Ben kahvaltımızı yapana kadar. Ocak aslında geceden temizlenip gidilse sabahleyin temiz olur da işte. O kadar söylüyorum ama bazen yoğun oluyorlar, yetiştiremiyorlar falan filan. Şimdi bebişlerim, buradaki mavi dolabı şuraya yukarıya kaldırdık annemle. Bunun içine böyle çaymış, işte saklama kaplarıymış, el bezleriymiş, mutfak bezleriymiş, bunları falan doldurduk. Çaycıyı bu tarafa almışlar. Şurada sürahiler duruyor. Burada bilgisayar duruyor. Eski düzen. Şuraya çay döktüm. Şimdi orayı silmem lazım. Acilen ki taşınmasın. Burası daha ferah oldu bence. Giriş çıkış daha rahat oldu. O ocağı da onun üstüne, iki gözlü ocağı da onun üstüne aldık. Böyle daha rahat, pratik oluyor. Daha içleri boş. Annem tabii sildi, temizledi ama içi boş. Buraya da artık erzağını falan koyabilir. Annemi koyacak her zaman bir şey vardır biliyorsunuz zaten. Görüşürüz abi. Ondan sonra öyle burası zaten tabaklarımız, sepetlerimiz falan filan. Bir tane ekmek dilimleyeyim. Yusuf'un çikolatalı şeyini de çıkarayım. Yusufcuğumu arayayım. Biz kahvaltımızı yapalım. Taş fırın. Fırından aldık ekmekleri, sıcacık da aldığımızda tabii ki soğudu. Bir şey yapana kadar. Oy. Ne yaptım bıçağı ben? Ekmek bıçağı koymuştum buraya bir yere tıraşlı. Gel bakalım. Aspirin ne güzel şey. Asperox sarı güç nasıl güzel koktu. Bugün sipariş yoğunluğu olursa anneme dedim ki anne burada iş yoğun olursa şey yapacağım. Mantıyı yapamam. Çünkü hem mantıyı otur hem dışarıya sipariş götür hem burada masa olduğu zaman buraya ile ilgilen olmuyor. Ya yetiştiremiyorum yani. O da tamam dedi. Önemli olan kıymayı yetiştir de dedi. Kıymayı yap dedi.
Mutfak çok sıcak. İçeride işte bir de yumurta da kaynadı ya, buhar sıcak oldu. Klimayı daha çalıştırmadım. Saat kaç? Saat 11'e 20 var. 4-5 dilim ekmek bize yeter herhalde ya. Ha? Daha fazla koyduk mu daha fazla yeniliyor. Ondan sonra da hep göbek. İki dilimle de insan doyuyor. Her fırının çikolatalı şeyi farklı. Migros'unki daha başka. Sepetimize koyduk. Şeyimize de biraz tereyağı koyalım. Tereyağımızın üzerine biraz bal koyalım. Yusufcuğumu çağırayım. Hazır sakinken. Tahminimce dediğim gibi ona müşteri gelmiştir. Çünkü yoksa dükkanı temizleyip gelecekti zaten yanıma. Eşek arısı, sen burada ne geziyorsun eşek arısı? Oy, adamı bayıltır vallahi sokarsa. Yusuf'u kahvaltıya aradım. Babam oradaymış, tıraşa gitmiş. Dedim babacığım sen de atla gel. Dedi şimdi tıraşımız bitsin beraber geleceğiz kahvaltıya. O yüzden ekstradan da ekmek çıkardım. İki tane de yumurta yapacağım sonra sahanda geldikleri zaman. Şekerimi doldurdum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz bebişlerim? Ben şu kutuyu sildim. Yıkadım ya. Diyorum ki şu köşeyi görebiliyor musunuz oradan? Göremiyorsunuz. Bakın şurası bayağı dağınık duruyor. Şurası. Bunlar nargile malzemeleri. Tütünüymüş, kömürüymüş, işte folyosuymuş, pipetiymiş. Bunları alayım. Diyorum ki aromaları var bunların, tütün aromaları. Şuraya doldurayım. Bu kutuda birleştireyim, kaldırayım buradan. Hem daha temiz görünür, şurası boş görünür. Hem de bu kutu değerlenmiş olur. Değerlendirilmiş olur. Doğru söyleydi herhalde. Şöyle. Genelde nargile müşterisi akşam olduğu için bunlar kardeşim ilgi alanı. Kardeşim yani hazırlıyor nargileyi müşterilere. Şurada latte ve sıcak çikolata falan var. Bunları şeye kaldırabilirim. Şu dolaba kaldırabilirim. Burada kalabilir. Şurada bardaklar var. Kağıt ve plastik bardaklar. Bunları da yine bu dolaba kaldıracağım. Mavi dolaba da siz oradan görmüyorsunuz tabii yaptığım işi. Heh, şuraya kaldırıyorum. Bunlar da burada dursun. Burası böyle boşalınca güzel oldu bence. Hı. Aynen. Şu çöp zaten. Bu kutuyu da tutacağım. O beyaz dolap var ya. Ocağımızın altındaki beyaz dolap. Şu. Oraya yerleştireceğim.
Şahane oldu bence. Gayet derli toplu oldu burası. Şu boş şekerlik. Ha, Yusuf geldi. Babam da gelir herhalde. Ben hemen gideyim yumurtayı kızartayım. Geliyor mu baba?
Geldi.
İyi hadi bakalım. Ben yumurta kızartacağım. Sen şu tepsiyi yerleştir bebeğim. Çay falan koy. Tıraş mı oldu?
Evet, evet.
Yerim ben onu. Bayağı geç kalmış ama bugün işe.
Hadi.
Tamam canım. Hadi. Hemen daha yeni geldi hadi. Al. Çayları da koy. Ben hemen yumurta kavurup geliyorum. Bir de çatal. Bir de ocağımı sildim ben bu arada. Bir de haşlanmış yumurtamı soyacağım. Tavaya yağ, pul biber, tuz koydum. Biraz kızdığı zaman 2 tane yumurta kıracağım. Yakışıklı hoş geldin. Aleyküm selam babacığım. İyiyim, sen nasılsın? Yaşamaya çalışıyoruz. Bugün babam depresif halde aşkım. Şunları soyacağım.
Hadi soyayım.
Soy bebeğim, ben yumurta kıracağım. Hı. Babamı niye o kadar kısa tıraş ettin?
Kendisi dedi Serhat.
Ona o kadar kısa yakışmıyor ki.
Kendisi dedi.
1 numara mı 2 numara mı?
Bir.
1 numara çok kısa. Neyse. Kelin bir üstü yani 0 kel oluyor.
Evet.
Kelin bir numara üstü. Sevmedim ben hiç. Bir daha öyle tıraş etme. Kendi istese bile de ki baba sana şu model daha yakışıyor de. Şu o kutunun kapağı. Onu kurutup kaldıracağım. Yumurtamı da.
Adam diyor ki terliyorum diyor.
Terliyor diyor da 2 numara saçtan bir şey olmaz. Ne olacak yani birazcık daha uzun olsa. Yumurtayı soy dedim. O da rafı aşağı indiriyor bari. Böyle olunca pul biber ya da karabiber attığınız zaman evet, baharatlı kavuruyorum.
Yumurtayı kavuruyor musun? Tamam. Ben yapıyorum.
Gel, kırdım. Pişmiş ölçüsünü sen ayarla. Tuz, her şeyi koydum, gel. Ay ocağa batırdım. Altını kıstım. Bence artık bu tamam, bunu kapatalım.
Yeter abi.
Heh.
Hı.
Biraz pişmiş. Haydi gidelim kahvaltıya.
Hı.
Canım öyle elin yanmaz mı? Yanabilir yani. Altsız götürüyor da. Çok açık mı yapmış? Ne yapmış çayları? Ay elim yandı. Ben biliyordum ki öyle götüremez. Yusuf'a şey yaptım, baktım aldandım. Erkeğin elleri daha dayanıklı bize göre.
Ben geliyorum. Geliyor.
Al canım benim. Saatler olsun.
Nasıl geliyor bilmem nesi geliyor.
Yakışıklım benim. Acelem var diyor. Hemen kahvaltı yapıp kaçacakmış babacığım. Bu çay dökülür yalnız sallanıyor galiba canım. Dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi afiyet olsun bize. Bayağıdır görmedim babişkomu. İyi oldu geldi. Oy bismillah.